Tekrar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ikinci yayınımı yapıyorum. Tarihte bir ilk oluyor galiba. Hoş geldiniz. Chat'e bakıyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Yayını durdurmadım herhalde. Yok. Bugün Tanık Çoban bağlandı. Biraz ondan konuşacağız. Neler söyledi? Nasıl yanılgılara düştük? Nasıldı? Gerçek miydi? Yalan mıydı? Biraz bunun üzerine konuşacağız. Bir de yayında başka neler oldu onu da elbette konuşacağız. Didem Hanım'ın yayını, Seher'in programı, Tanık Çoban yayında. Didem Hanım tanık olduğunu düşündüğü çobanı yayına çıkardı ama şöyle bir azarladı da çoban ondan biraz daha sert çıktı galiba. Siz beni anlamıyorsunuz falan dedi. Didem Hanım da hani şey yapmadı, kırmadan. Aa, demek ben sizi anlamıyorum falan dedi. Bu arada Faruk'un da cakka bir fotoğrafı çıktı gördüğünüz üzere. Merhabalar Emine Uysal, Hatice Ahmedova. Hoş geldiniz. Programı izleyenler izlemeyenlere aktarsın. Onlardan biri de benim. İzledim programı. Bir saniye. Bakalım. Şimdi programda sıradan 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 şeyler oldu yine. Ama burada en önemli şey neydi? Tanık Çoban'ın bağlanmasıydı, değil mi? Nurisel hoş geldin. Tanık Çoban bağlanıp ne dedi? İki defa konuşuldu. Bir canlı yayında konuşuldu. Bir de daha önce röportaj yapmışlar. Röportajda konuşuldu. Aslında ben çok çelişkili görmedim Çoban'ın söylediklerini. Ama içinden çelişki çıkarabileceğimiz bir durum var artık. Hoş geldin Violet Levi. Çelişki ne biliyor musunuz? Faruk programa katıldığında demişti ki ilk katıldığında diye hatırlıyorum. Beyaz şey vardı, gömlek vardı üzerinde. İlk beğeni benden demiş Nurisel. Çok teşekkür ederim. Programa ilk katıldığında demişti ki Seher beni aradığında demişti. Bana işte etrafı gösterdi, nerede olduğunu gösterdi. Ben işte kameradan anlayamadım neresi olduğunu. Ama orada bir tabela vardı. Tabelayı okudum dedi. Şimdi bakalım. Yani tabela dediğimiz şey birazdan ekranda olacak. Seher'in cüzdanının bulunduğu yer. Yani bu tabela.
Burası. Ve ne dedi Faruk programda? Dedi ki şimdi gelir yayına. Heh, tabela burada. Ben sizden birkaç saniye önce görüyorum galiba. Ne dedi? Dedi ki ben orada dedi bir çobana sordum dedi. Burada böyle bir tabela varmış nerede diye. Çoban da bana gösterdi dedi, değil mi? Hatırladınız mı? Peki bugün programda bu adam ne dedi? Oradaki tek çoban benim dedi. O bölgedeki tek çoban benim. Benden başka çoban yok dedi. Ya Faruk yalan söylüyor bir çobana sordum, çobanla konuştum diye. Ki bana hiç öyle gelmiyor artık. Ya da çoban yalan söylüyor. Bu daha mantıklı bir ihtimal artık benim için. İyi akşamlar Sema Haznedar. Barp hoş geldin. Bana kalırsa çoban, şimdi yalan demek istemiyorum yaşlı başlı adam ama doğruyu söylemiyor diyeyim. Yani çok üzücü ama bu adamaya devam ederlerse bu adam onları korkutmaya devam edecek. Bu adam. Bakın, evet, programda demişti ki ilk katıldığında keşke yayına koyabilseydim. Faruk demişti ki ben bir çobana sordum orada. İşte bu tabela nerede diye sordum. Çoban da bana gösterdi demişti. Yani çoban diyor ki ben Faruk'la hiç yüz yüze gelmedim. Ben Faruk'u tanımam. Diyelim ki Faruk'u gerçekten özel hayatında tanımıyorsun. Sofi Melda merhaba. Diyelim ki özel hayatında gerçekten tanımıyorsun. Çok ilginç ama gerçek. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Çobanlar, biz de köylerimize gittik. Ailemizin köyü vardır. Çobanları tanıyoruz. Hatta çobanlarla çocukken çocuk çobanlar da vardı. Çocuk çobanlarla da oynadık. Çocuk çobanlar bile köylerde, mezralarda, sağda solda ne olduğunu çok iyi bilirler. Varsa benim şu an izleyicilerimin arasında bir çoban, ne olursun yaz. Yazsın. Adam çoban ve benzinliğin sahibini bilmiyor falan yani. Ya bu gerçekten mümküne çok uzak bir şey. Mümkün değil, mümkün değil ya. Tanır. Tanımasa bile namını duyar Faruk Efendi'nin. Değil mi? Çok caka caka bir fotoğrafı paylaşıldı bugün. Ben size paylaşmak istedim.
Büyük ihtimalle çoban aranmış daha sonra ya da çoban aranmasa bile çoban yayınları izleyerek bizimle aynı kanıya varmıştır. Yani Faruk'un sağlam şeyleri var, bağlantıları var. Jandarmada, işte emniyette, böyle üst makamlarda, belki savcılıkta, adliyede tanıdıkları var diye çoban kendisinden de korkmuş olabilir. Çünkü ben ne söylersem söyleyeyim, tanıdıkları varsa bu Faruk içeri girmez. Sonra benim başıma da bela olur. Ama zaten Faruk seninle konuştuğunu söyledi. Faruk seni görmüş, seninle konuşmuş. Senden başka çoban yoksa o çevrede seninle konuştu. Değil mi? Evet, şimdi onu da konuşacağız. Evet, Sophie Melda o arabanın içindeki ayakkabı izini, vitesin üzerindeki ayakkabı izini konuşuyor. Şimdi onu da geçeceğiz. Çobanın Faruk'tan korktuğunu biliyoruz. Çoban aman işte ağrısız başım falan olayı, başımı ağrıtmayayım olayı. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın kurnazlığı yapıyor olabilir. Sema Haznedar, İsmail'i acaba arabada mı işte sıktılar boğazını falan diye soruyor. Bence öyle. Önce arabada oldu. İsmail direndi, İsmail savaştı. Ben öyle düşünüyorum. Ondan sonra İsmail'i oradan alıp oraya koydular. Bu arada yayının içinde çok önemli bir nokta vardı. Zamanı değil, o yüzden söylemeyeyim şimdi. Birazdan onu da paylaşacağım. Siz de fark ettiniz mi? Yazayım şuraya, not alıyorum şu an. Yazdım. Siz görmüyorsunuz ama ben unutmamak için not düşüyorum. Çünkü şimdi onu açarsak diğer konu kaynayacak. Oo bak bak işte Sophie Melda. Ben. Herkes merhaba. Hatice Yavuz. Çok güzel bir konuya değindi. İsterseniz ona başlayalım ya. O konuya başlayalım. Şimdi Faruk'un namı var o bölgede. Değil mi? Ama nasıl da bir namı var? Kaçan kızlar hep Faruk'tan soruluyor. Ya da Faruk'tan şüpheleniliyor. Değil mi? Bir kız kaçırıldıysa, bir kız kayıpsa kesin Faruk'tur diyor. Kesin diyorlar bir de. Ya bu adam Ali Kıran Başkesen midir nedir anlamadım ki. Öyle miydi Ali Kıran Başkesen'di değil mi o? Nedir bu ya?
Siz niye sindiniz bu kadar bu adamın karşısında? Eğer bu millet bu adamın karşısında bu kadar sinerse bu adam da bu kadar büyür işte. Bu adamı, bu Faruk'u bu kadar şişiren yine kendi topraklarının insanı. Adama bak ya. Kız falan kaçırıyor. Kızların, kadınların servisine servisçilik yapıyor. Evlilik vaadiyle kandırma var. 32 tane çok önemli suçu var. Yani bu adli makamlarca belirlenmiş, her şey yazılmış. Adam bildiğin suçlu profili var. Hırsızlık, darp, alıkoyma, adam kaçırma, devlet malını çalma, ondan sonra delilleri yok etme, delilleri delil mi satın almış, öyle garip bir şey daha vardı. Çok enteresan. Ve bu adam hala sokaklarda, hala yeni suçlar işlemeye devam ediyor. Bu adam ıslah edilmezse daha fazlasını da yapabilir. Şöyle yapabilir mesela. Şimdi bir İsmail'in canı gitti. Ne yapabilir? Birkaç İsmail'i bir araya toplayıp daha fazlasını da yapabilir. Yapamaz mı? Yapar. Vallahi o cesareti vermişsiniz siz ona. Şu çobanın çıkıp eğer yalan söylediyse, bakın kaç yaşında adam, utanması lazım eğer öyle bir şey yaptıysa. Şu çobanın çıkıp bilmiyorum, tanımıyorum, görmedim, ben öyle bir şey söylemedim demesi bile Faruk'un biraz daha şişmesine, biraz daha büyümesine, canavarlaşmasına sebep olacak. Ya artık anlayın, koskoca adamsın Çoban Bey ya. Çoban Bey. Çoban amca. Koskoca adamsın, yakışıyor mu ya? Kesin çoluk çocuğa karışmıştır. Evet Hikmet Çakar. Az önce onu söyledim. Zaten onun üzerine başladım. Çoban Faruk ilk bölümde demişti ki Seher bana bir tabela gösterdi. Ben o tabelayı bulmaya çalışırken bir çobanla karşılaştım. Gittim çobana sordum. Bugün bu adam ne diyor yayında? Oradaki tek çoban benim diyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu arkadaşlar. Hiç yakışıyor mu bu yaştaki bir adama yalan söylemek? Derler ya, yaşından başından utan yani. Faruk yalan söyleyebilir. Çünkü Faruk klasikleşmiş bir şeyi var böyle, hırsızlık, yalan, dalavere, darp, insan kaçırma falan filan bir sürü şeyi var. Vukuatı var. Ya sen bir çobansın. Demek ki çocuğumuz kaybolsa bu çobana güvenmeyeceğiz ya.
Çünkü neymiş? Aa, titriyorum, Faruk'tan korkuyorum. Atın bu Faruk'u içeriye. Bir araya gelin, deyin ki bu Faruk neler yaptı? Paylaşacağız, konuşacağız. Ama jandarmadan da korkuyorlar. Çünkü öyle bir şey yayılmış, bakın. Evet, tek çobansa yalan söylüyordum. Şöyle bir şey yayılmış. Bakın hepimiz aslında buna kanaat getirdik. Bizim kafamıza da bu yerleşti, değil mi? Jandarmadan tanıdıkları var. Hatta jandarma işte Faruk'la işbirliği yapıyor. Ne bileyim, jandarmadan biri var, Faruk'un arkasını kolluyor. Hepimiz, biz bile kafamıza bunu yerleştirdik. Ama ya öyle bir şey yoksa? Ya öyle bir şey yoksa arkadaşlar? Bu Faruk'un palavrasıysa ve insanlar buna inandıysa. Biz bile inandık ya. Latife Asutay, bak şimdi konuştuğum şeyin mesajını gördüm. Yazmışsın. Hoş geldin bu arada. Demişsin ki Faruk'un jandarmada arkadaşları var, unutmayalım. Millet ondan da korkuyor. Bence Faruk'un jandarmada onun yaptığı suçları saklayacak bir arkadaşı olmayabilir bile. Bizim de kafamıza bunu sokmuş olabilir. Değil mi? Yani işte bu korku imparatorluğu kurmak, korkuyu salmak böyle de oluyor. Çünkü köyün çobanıyla da konuşuyor jandarma, kahvedeki erkeklerle de konuşuyor, tarladaki ablalarla da konuşuyor, teyzelerle de konuşuyor. Fabrikada çalışan insanlarla da konuşuyor jandarma. Faruk'un bir el sıkışması, bir 10 dakika konuşması bile belki onlar için aa, Faruk'un jandarmada tanıdıkları var. Yani şunu da merak ediyorum. Bir jandarma nasıl kendini böyle bir riske atabilir? Faruk gibi vukuatlı bir geçmişi olan, suç geçmişi olan bir adamla yakın olup kendini nasıl bu kadar riske atabilir? Çünkü sen ben bilmeyiz. Faruk'un ne vukuatı var, işte yazar biliyorsunuz. Her şeyini söyledi Didem Hanım dün. Keşke birçok şeyin de böyle suçlunun da bize böyle açık bir internet sitesi sunsalar. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi böyle bir FBI'nin sitesi vardır. Gören vardır, duyan vardır, bilen vardır, hiç bakmamış olan vardır ama bakabiliyoruz çok rahat.
Her yerden bakabilirsiniz. Dünya üzerinden de. Öyle sosyal güvenlik numarası falan gerekmiyor. Yani TC kimlik no falan gerekmiyor. Açıyorsunuz, diyorsunuz ki bu bölgede offender dedikleri bir şey var. Böyle nasıl söylenir? Sex offender falan var böyle. Şiddet uygulayan, cinsel saldırıda bulunan insanlar, hapse girmiş çıkmış olan insanlar. Bu bölgede var mı? Benim yaşadığım yerde ya da yaşayacağım yerde ev almaya gidiyorsunuz. Bir ev alacaksınız. Bakacaksınız, tamam mı, o bölgeye? Bakıyorsunuz ki iki mahalle ötenizde zamanında bir işte birine 18 yaş altı birine cinsel saldırıda bulunmuş bir adamın evi var. Sadece evini göstermiyorlar. Adamın fotoğrafı var, yaşı var, suçu var, ne zaman işlediği var, ne kadar ceza aldığı var, nerede oturduğu, başka neleri var. Hatta şey yapıyorlar işte, saçının rengi şu, gözünün rengi şu, yemin ediyorum. 10 yıldır buradayım, gerçek Kabe Petra'dadır. Yani soruyorsan 10 yıl diyeyim. Öyle anla. Yani bir şey, ben bu bazı şeyler var böyle. Burası işte Amerika'ya nasıl gelinir, Green Card nasıl alınır kanalı değil. Tamam, onu belirteyim. Çünkü ben bilgi sahibi değilim. Benim gelişim de farklı. Neyse, bu konu o konu değil yani. Bu kanal o kanal değil. Sinir oldum. Faruk'un jandarmayla belki de böyle söyledikleri gibi içli dışlı bir durumu yok. Faruk'un kendi sallamasyonu, Faruk'un kendini insanlar arasında şişirme operasyonu da olabilir. Bakın, jandarmanın köylülerle artık böyle abi, abla falan oluşunu biliyorum. Öyle akraba gibi oluyorlar. Çünkü küçük yerler, bu adamlar oradan ayrılamıyor. İnsan ilişkileri de, sosyal hayatları da kadar. Tabii ki gidip görüşüyorlar, bir kahve içiyorlar, bir çay içiyorlar, belki evlerini ziyaret ediyorlar ama hani olarak ziyaret ediyorlar. Bu arada yayında yavaşlama mı var arkadaşlar? Ben yavaşlama gördüm bir an. Ya da ben yayından daha hızlıyım. Bilemiyorum. Tek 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 konuşacağız. Bir kere bana yazarsanız eğer hala ses varsa, görüntü varsa, biri böyle hızlıcana böyle el çabukluğuyla yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü yavaşlama görüyorum.
Eyvah, yayın mı gitti diyeceğim ama umarım duyuyorsunuzdur sesimi. Evet, sanırım bağlantıda bir problem var. İki defa kesildi. Birini ben kestim de şey olsun diye tekrar gireyim diye, inşallah duyuluyordur. Chat'i yeni gördüm. Kim demiş canlı yayını kaçırdım diye. Heh, şimdi var diyor. Ses düzgün. Oh, bekledim. Ben de şu an ikinci ekranımda görüntü yok. Çok ilginç. Neden kesildiyse Faruk mu kestirdi acaba jandarmadaki tanıdıklarıyla? <laughs> Aynı şeyi yazmış Hatice ama o benden sonra söyledin ama espri benimdi. Faruk bastı yayını. Olabilir. Faruk yayınımızı basmış olabilir. Görüntü var mı onu bilmiyorum. Ben göremiyorum görüntüyü. Tüh be, bu nasıl iş? Aa, iyi bari böyle devam etsin. Görüntü gelene kadar. Aa, benim başıma bu da geldi. İnanamıyorum. Bob Marley Faruk demiş biri. Bob Marley'in ellerini öpsün be o. Bob Marley gibi olsun ya. Nerede kaldım? Şimdi bu yayının kesilmesi beni... Hayır, beni hiçbir şey yavaşlatamaz. Çobana, Faruk'a saydırmaya devam <laughs> diyormuşum. Şimdi çobanın bir de gelininden bahsediyorlardı değil mi? Senin gelinin görmüş falan diyorlardı. Acaba çoban o gün geliniyle birlikte miydi? O da önemli. Çoban belki de o gün geliniyle birlikteydi. Hani diyor ya gelinimiz de bazen biz yoksak işte falan gidebiliyor oraya diyordu ya. Ama eğer kadın çoban olsaydı bence Faruk şey diyecekti. Bir tane kızcağız vardı, bir tane kadın çoban vardı falan diye söylerdi herhalde. Değil mi? Faruk her yere. Yayın normal ama bende normal değil, iyi mi? Görüntü ve ses var. Tövbe tövbe. Harbiden. Faruk sizin ev açılıyor bakın yavaş yavaş. Büyük ihtimalle benim bağlantım koptu. Ondan sonra yeniden kendine gelmeye çalışıyor. Benim kanalım açıl. Heh, tamam. Hadi bakalım açıl. Sinir etme beni. Evet, şimdi görüntüyü görüyorum. Chat'i bekliyorum.
Tamam. Her şey yolunda arkadaşlar. Asayiş Berkemal. Ya ne oldu? 2 dakika yayın gitti diye millet kaçıyor. Sanki reklam arası veriyorum. Bir dakika durun, sakin olun. Konuşuyoruz şurada. Biz de burada ter döküyoruz değil mi? Ne demiştik? Heh. Ben diyorum size. <clears throat> Jandarmada tanıdığım var. Büyük ihtimalle insanlar yayını yeniliyorlar tıpkı benim gibi. Dedim millet gitti ama giden geri geliyor, görüyorum. Evet, yayın böyle kısa bir süreliğine tutukluk yaptı. Benim başıma da gelecekmiş bu. Ne yapalım? Çoban olayı böyle. Çoban olayı, çoban amcada bir şeylik var. Problem var. Ben işte Faruk yalancı da olabilir ama bu konuda Faruk'un yalan söylemediğini düşünüyorum mesela. Faruk gerçekten bir çobanla merhabalaşmış yani. Öyle görünüyor. Bu çoban da büyük ihtimalle bu adam. Evet, görüntü kalitesi falan da düşecek. Çünkü düzeliyor şu an. Yavaş yavaş düzeliyor arkadaşlar. Bir bağlanıyor, bir şey oluyor. Ses gelsin de. Bir şey yapmış. Bir ellemeyin yayını mı ne? Sophie Melda nasıl ellemeden olsun bu? Nasıl oluyor biliyor musunuz yayın? Böyle dönüyor. Düşünüyor yani ekran. Kesin yayını şikayet etmiş Faruk. Ne yaptın Faruk? Bak senin doğru söylediğini söylüyorum ben burada. Faruk abi. Harhalda Faruk yaptı ya. Harhalda. <laughs> Tükürük kokusu. Sen neredesin tükürük kokusu ha? Arzu Çıngıl hoş geldin. Mehmet Karakaş hoş geldin. Çoban da cüzdan işine döndü. Ya bırak ya. O cüzdanı orada falan bulmadı. 19 gün sonra jandarmaya teslim adamın orada buldum demesi de mümkün mü ya? Her şey bir yana büyük ihtimal eyvah ses de mi yok? Hayır. Hayır. Yayınıma ne oldu? Tamam şey yaparız. İsterseniz bir tane daha yayın açayım. Buna böyle bir çobanla ilgili giriş olsun bu yayın. Tanık çobanın şeyleri. Merak ediyorum acaba kaydettiğinde bu yayını nasıl bir ses çıkacak? Yeni bir yayın açayım mı? Belki daha iyi olur. Ne diyorsunuz? Ses yok diyen var.
Laptop'tan olunca hata mı oluyor? Valla eski kasa bilgisayarım yok. Hızlı ve öfkeli. Hızlıca hızlıca Seher'e koşuyor yani. Bilmiyorum. Oo, CPU kullanımda. Kiminde ses var, kiminde görüntü yok. Tamam arkadaşlar, yeni yayın açıyorum o zaman. Bunu kapatıyorum. Daha konuşacaklarımız var ya, öyle şey olmaz. Tamam mı? Ben yenisini açıyorum. Buralarda olun. Korkmayın ya. Kapatsam da geri bağlanırım ben. Programı idare edemiyorum. Ne oluyor biliyor musunuz? Bir ekranımda var, bir ekranımda yok. O öbüründe var, öbürü destek oldu. Yayına destekleyin beni ya. Tamam, bağlantı kopuyor. Kesin bende sorun var. Yeşil yanıyor ama hani güzel gidiyor diyor ama bende sorun var. Tamam o zaman yeni yayın açıyorum. Herkesi oraya toplayalım. Orada görüşelim. Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum desteğiniz için. Geleceğim. <laughs> Abla. Ha, pele pele bele bele bıçakladım. Hadi görüşürüz.